Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ön Kaldıran Satpın ve bugün sizlerle beraber Bus Simulator bölüm on sekiz ile karşınızdayım. Bugün bir tane görev yapacağız, hatta iki görev halledeceğiz. Gördüğünüz gibi bir önceki bölümde şu olayı yapmam gerekiyordu ama yapamamıştım. Ee, şuradan yol alacaktık. King Rose East ve Village End'de bitecekti. Şurada yaptım. Bizim arkadaşlarım sağ olsun yardımcı oldular. Ee, takipçilerden birkaç arkadaş yorum olarak yazmış abi. Şurasına dikkat etmemişsin, sadece şu yol üzerinde istiyorlar o alttakiler demiş. Ben cidden onu okuyunca sonradan anladım. Biliyorsunuz şurada yirmi dakikalık başka yolları falan eleman eklemeye çalıştım burada falan. Sonra şurada yeni yol yaptım ve yirmi dakikanın altında yaptım. on dokuz otuz sekiz oldu. Ondan sonra da o yol üzerinde iki tane eleman atadığım zaman şu görevde halletmiş oldum. Bununla bitti. Sadece beş yıldız alacağız rotada. Şunu tekrardan oynayacağım birazdan ve beş yıldız almaya çalışacağım. Ayrıca iki tane daha şoför alarak şu görevde halledeyim. yedi bin beş yüz euromuz cebe atalım. Şoförleri alacağım ama direkt kovacağım yani o görevi hallettikten sonra. O yüzden çok da sorun değil. Hemencik alalım ucuz iki tane ablamızı. Bir ablamız daha alalım. Evet. Tamam, bu görevde halletmiş olduk. Başka? Başka bir görev çıkacak mı diye bekliyordum ama çıkmadı. Hemencik şuradan son aldığım o iki tane işçimi kovayım. Çünkü otobüsüm yok. Hiçbir şey yapamam yani. Evet. Güle güle. Güle güle bitti. Şu anlık bir görev kaldı. Şunu yapacağız. O yüzden hemencik sür diyorum. Aksaray diye isimlendirdim. Bilmiyorum. Aksaray, Aksaray aklıma geldi bir anda. Ee, bu arada görüş mesafesini de artık o F O V olayını F O V, F O V diyorum. Field of view F O V. Bu P O V daha çok. Point of view'u geri çektim. Bakın şöyle. yüzde yetmiş oranında falan yaptım ve gayet güzel oldu gibi geliyor bana. Sadece kameraları ayarlamada sıkıntı çıkabilir. Yani çıkabilir, evet. Eski ayarda olmayabilir. Onun dışında bir sorunumuz yok. Şuradan hiç sabitleyici de açık kalsın. Basacağım çünkü yani. Ve hata yapmamamız gerekiyor. En büyük olay bu. beş yıldız yapmak istiyorsam hiçbir şekilde hata, kaza yapmamam gerekiyor. Bundan sonra ne olacak onu da merak ediyorum yani. Çünkü Fernbus da geldi artık. Kütüphanemde şu anda Steam'de iniyor kendisi. Yani oyunu çabucak bitirsem de şak diye ona geçsem gibi bir duyum var içimde. Bir de Farming Simulator on yedi çıkmış.
Kings Road East.
Duydunuz mu?
I'll have a student single trip ticket.
İzlediniz mi? Bir tane öğrenci. altı, sekiz, altmış. Tamam vereceğim ya, acele etme. Allah Allah.
Thanks. Have a great day.
Benim sarhoş abim de gelmiş.
I want to buy a ticket.
Bir tane normal. Buyur abim. Ee, iki seksen vereyim, buyur. Gel abi, sana iki tane haftalık veriyordum değil mi?
I need a ticket. Give me a ticket. Thank you very much.
Eyvallah eyvallah. Geç abi geç. Zaten kapı önünde oturuyor. Kimseye rahatsızlığı yok. Evine gitmesi lazım sonuçta. Sarhoş yolcu kabul edildi. Yapma be. Bundan dolayı zaten beş yıldız almazsam isyan ederim yani.
Next stop, Stadium.
<coughs> Stadium.
Ah. Ha, geçti gitti polis de. Şu an yan aynaları da görüyorum ama sadece böyle bakış açısı birazcık böyle sağa dönse. Çünkü şöyle gidebiliyorum ama kafayı şöyle çeviremiyorum sanırsam. Öyle bir şey ayar yoktu hatırladığım kadarıyla. O da olsaymış güzel olurdu. Çünkü birazcık böyle sağa kaydım ortalamak için olayı. El frenimizi açık tutalım. Çarpmayalım kimseye. Hadi. Ah be, o ışıklarda iki saat ya. Hadi arkadaşım hadi. Az önce yeşil yanmadı mı? Yani sarı olduğunu gördüm ben az önce. Ne alaka? İkinci tur mu bekletiyorlar bizi? Allah Allah. Hayda, ikinci tur bekletiyorlar şu anda bildiğin. Ve bir sonraki durak için bir dakikam kaldı. Bug'a girdi galiba. Bu sefer de yetişmezsem patlatırım seni ha. Hadi çabuk olun. Kaza yapıyordum az kalsa ya. Bu yeşil olsun ne olursun yetişeyim. Burada bekletme beni. Bak salak gibi duruyor orada ya. İnecek var olduğunda, yani inecek yolcu varken bu tıkır tıkır sesler çıkıyor demiştiniz ama. Dur bakayım, oyun hala takılıyor. Öyle bir sinyal falan yanmıyor yani, o ışıklar falan. Kapı ışıkları. <coughs> Ve neden daha çok hızlandığımda yani hızlı gittikten sonra o ses geliyor, onu soruyorum yani, onu merak ettim. Onun açıklaması yok herhalde. Ben şuraya gireyim abi. Müsaade et abi. Üç tane yeşil araba arka arkaya çarpmayayım. Aksaray, Aksaray, Aksaray. Şşt, dur bakayım. Stadyuma gideceğiz. Lan şuradan geçerken illaki uzak gösterecek ya. sekiz numaralı otobüsmüş. Yeter lan, gir artık içeri. Ekran kartının son güncellemelerini de yaptım ama hala bir takılma var.
Stadium.
Buyurun. Evet, sarhoş abim de indi gördüğünüz gibi. Biraz geç, ne yapayım? Bu ışıkta beklettiler.
One ticket, regular, please.
Bir tane normal. Buyur abi. Başka var mı? Ne gözüme geç. Gözüme bakıp duruyor ya. Korkutmaya mı çalışıyor? Ne derdi nedir? Hadi yeşilde yetişeyim. Yeşilde yetişelim. Yetiştim.
Next stop, Lower Moat Street North.
Huu, yetiştim. Buradan sağa gidelim. Burası da yeşil.
Can you please lower the temperature?
Lan takılma.
I'm getting all sweaty.
Sıcaklığını düşürme. Sıcak değil ki otobüs. Soğukluğu arttır desene. Klimayı aç de ne bileyim. Açmıyormuşuz. Terleyip eriyip kalıyorlarmış içeride. <coughs> Evet, burada daha erken geldim herhalde.
Lower Moat Street North.
Oradakini de toplamış oldum. Buyurun. Bugün hava açtı iyice.
Good day. Regular single trip, please.
Buyurun efendim.
Thanks.
Var mı başka?
Have a great day.
Oh, hello. Two, um, no, no, one.
Yok. Alamayacağım bu sefer. Bu sefer alamayacağım. İki kere alırsam.
No, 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 no. You, you are drunk.
Ney? Hangi kapı sıkışıyor ya? Orta kapı sıkışmış. Hadi kilitle şunu. Herkese hayırlı yolculuklar efendim. Dankeschön. Kaçalım. Tamam, kapatacağım. Heh. Hadi bakalım. Hep zaman kaybettiriyorlar bize şu anda. Şu açıyla oynayayım. Her yeri görebileceğim bu şekilde.
Next stop, Kings Road Bridge.
Ama kameraları nereye ayarlayacağım onu bilemiyorum şu anda. Lan çıkma, nereye çıkıyor?
Kings Road Bridge.
Buyurun. Abi buyurmaz mısın?
Good day, sir.
Good day size de, sağ olun.
Thanks. Have a great day.
Başka inen binen yok. Eyvallah. Senin için de öyle olsun inşallah. Nereye giriyorsunuz abicim, bir durun ya. Benim önüme giriyorlar.
Bakayım şuradaki ışığa. Gözükse keşke ışıkta. Ay yeşil olmuş bile. Ya başka bir araba ne sebep oldu ya? Saçmalıyorlar iyice. <coughs> Çarpmadım sebep olmuşmuş.
Next stop, Upper Moat Street North.
Adam benim önüme giriyor. Sırf bu sebepten bana şimdi vermeyecekler beş yıldızı.
Upper Moat Street North.
dört seksen yapacaklardır kesin. İyi alçalttın diyor.
I just need one ticket.
<laughs> Lan.
Thank you, dear.
Hadi gidelim. Çok bekletmeyin mi? Arkada o kadar sıra oluştu ya. Kuyruk oluşturduk. Yavaş.
Next stop, Garrison Lane.
Şşş, bekle. El freni de çekelim. Ya da şöyle park freni. Bu el freni, bu da park freni. Ablacığımı geçirelim.
Garrison Lane.
Evet. Buyurun.
I need a few tickets, please.
Gel abla gel. İki normal. altmış. iki beş vereceğim abla. Kusura bakmayasın.
Thank you very much.
Bozuk olsun yani. Lazım bozuk. Döndürürsün bakkaldan vesaire. Sakız alırsın on kuruşluk. Niye duruyorsunuz?
Next stop, Queens Road.
Şimdi niye duruyorsunuz? Affedersiniz de şimdi niye duruyorsunuz? Sebebi neydi ki? Bu da basıyor ya. Tam diyorum. Ay yo, biz buraya girecekmişiz. Güzel. Hadi hadi ne olursun bekletme. Hadi hadi. Hadi. Allah'ım salak salak salak. Yemin ediyorum salak. Ah. Sinir oldum. Geçip gitmem gerekiyorken onun yüzünden burada bekliyorum şu anda yani. Araba da yok önünde ya. Yapay zeka işte bu kadar kötü bu oyunda. Ay yeşil yanmış. Ops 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 ops. Girelim.
Queens Road.
Great service.
Buyurun.
Good day. Regular single trip, please. Thank you very much.
Çıkalım. Farming Simulator on yedi diyordum. Baktınız mı? Trailer'a bir bakın. C G I görüntüler tabii ki de. Oyun içi görüntüler değil ama çok iddialı geliyorlar gibi bana.
Next stop, Church of Our Holy Father.
Açıkçası oynayasım geliyor yani Farming Simulator'ı. on yediye çıkınca alırım gibi. Bakalım, bakalım yani. yüz lira fiyat da geliyormuş bu arada. Fiyat etiketi de efsane yani. Ama Ekim'de geliyor yani, daha çok var.
Church of Our Holy Father.
Çok dediğimiz bir aydan fazla yani.
I need to purchase a ticket.
Buyur abim. Al fazla olsun.
Thank you very much.
yirmi kuruş da benden olsun. O ne yaptın öyle? Ayaklarına basıyorsun oraya buraya. Müşteriyi kaçırmadık. Harika.
Next stop, University.
Hop. Üniversiteye gidiyor herhalde arkadaş. Hop. Kaza yok. Kaza yeri yok. Ben geçiyorum. Buradan dikkatli çıkmam gerekiyor tabii ki de. Burası tehlikeli çünkü. Şimdi çıkabilirim. Hop abicim bekle bekle, çıkma sakın ha. Kaza yaptırtma bize durduk yere.
University.
University. Ha istemedi. Lan kaldı adam orada. Bak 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 bak. Ha. Kaldı orada. Ha gitti tamam. Kaçtı gitti, korktu.
Next stop, Village's End. This is the last stop.
Next stop.
Make sure to take all of your belongings with you before stepping off the bus.
Son durak. Şuradan gideyim ben. Salak gibi duruyor yoksa.
beş yıldız alır mıyız acaba? Onu merak ediyorum. Bu da yeşil. Harika. O da yeşil olsun. Of. Frene fazla da abanamadım. Aynen. Aynı anda da abandım. Kaza yapma, arkadan araç gelir falan patlatırız, olmaz. Son dakika son durakta yapmayalım bunu Azat. Abla biraz acele etsen yeşil yanacak yani. Bak yandı bile, ben seni bekliyorum şu anda. Ayıp değil midir?
Villages End.
Mükemmel. Oo, sıfıra sıfır park etmişim. Gidelim. beş yıldız ver. Yes. Kaptım. Bunu da yaptık. Harika. Süper be. iki yüz on üç bin oldu lan param.
Good day, Tim speaking. Good job on the new route. It's a real crowd puller. Unfortunately, now I can't get a seat on my way to work. So I have another proposal for you. Create another route which connects all bus stops in the residential district with all stops in the industrial district.
Ee.
That should relieve my route. Thanks.
<clears throat> Hmm. İyiymiş. Residential'la şu neresiydi dedi? Industrial dedi. Bir de turuncu. Turuncu ne lan? Industrial, ha, residential. Şu modern. Yeşil neresi? Inner. Suburban. Şunu bir kapat. Residential ile Industrial. Şu arada geçen tüm yolları kapla diyor. Öyle bir yol oluştur dedi. Ne diyor? Tüm residential ve otobüs duraklarını birleştiren bir rota oluştur ve sür. Okey. En az beş körük. Yok artık. Oğlum verdiği paraya bak, sen ne yapıyorsun ya? Körüklü otobüslerin fiyatına bakmıyorsun herhalde. Rota on dakikadan daha kısa bir aralığa sahip olmalıdır. Ne rotası? Bu rota on dakikadan kısa olamaz yani. Bu kadar durağa, durağa bağlarsak birbirine bu rota uçar kaçar. Az önce sanırsam yüz elli milyon kazandık. yüz elli bin euro. Çünkü elimde doksan bin civarında vardı. yüz elli bin de değil yani. Çok daha az vermiş o zaman. Oo. Buradan da iki yüz binle karlı çıkacakmışız. beş tane körüklü otobüs almak için illaki hile kullan diyor yani. Ben, ben oynayamam açıkçası sürekli bunu böyle. Ne bileyim, sıkıntı olur yani.
Baksanıza fiyatlarını körüklü otobüslerin. iki yüz yetmiş bin. Şu an bir tanesini alamıyorum yani. En az beş tane alıyor bir de utanmadan. Bu üç yüz bin manın körüklüsü yani. Yok artık. Neyse bir şekilde halledeceğim. Bu basit zaten. Bunu yapabiliriz. Bu rotaya on dakikadan kısa süre aralık falan diyor. O sıkıntı işte. Ee, tim için rota biraz fazla iyi oldu. O kadar çok insan kullanıyor ki otobüs yolculuğundan keyif alamıyor. Bunu düzeltmek için tüm residential otobüs duraklarını Industrial District'tekilerle birleştiren yeni bir rota oluşturman istiyor diyor. O rotayı hatta hemencik oluşturabiliriz yani. Şurasıyla yeşille turuncuyu bağlayacağız birbirine. Anlaşılan o. Şimdi yeni bir yol yapacağız ama bu yollar böyle iptal mi etsek, ne yapsak? İşçiler de gönderemiyorum o tarafa çünkü. Boş boşuna duruyor yani. Şöyle kapatayım artık bunlar. Çünkü bunlarla işimiz bitti rota bir iki üçte. Şunu kapatalım. Yeni yol yaparsam da oradan zaten işçiler de orayı paslarım. Oluştur diyelim. Ee, şuradan başlasa eğer hepsini bağladığımızda çok sıkıntı olacak ya. Çok saçma bir şekilde bağlayabilirim. Şunu şuraya şöyle yapsam, şu şuraya bağlansa bu oradan dönüyor mu acaba? Dönüyormuş. Harika. Bunu da buraya bağlasak. Evet, şuradan şöyle kurtuluyorum. Tamam. Ondan sonra aa, aslında şurayı da bitirip şuradan bağlasak daha bir mantıklı olacaktı aslında. Bak şimdi. Sonu şurada bitecekti. Öyle olması için ne yapmamız gerekiyor? Aşağıdan yukarıya alırsak peki. Öyle nasıl olur? Yok. üç. Oradan dönmesi çok sakat olacak. Olacak. Şunu şöyle yapsak. Bunu buraya bağlasak. Bunu buraya bağlasak. Sonra buradan ah. Çok saçma oluyor bu da. Sana gelse. Oradan çok dolanbaş, dolanmaçlı olacak ama buradan da ters oluyor. Baksanıza. Yok, az önceki rotamız daha iyiydi. Neyse, kontrol Z yapacağım büyük ihtimalle orasını. Burada da gördüğünüz gibi iki, dört, altı, yedi durak var. Bu tarafta da aynı şekilde. Burada sekiz durak vardı sanırsam. Bunu da eklememiz gerekiyor çünkü. Burada sekiz, orada yedi, toplam on beş duraktan oluşan bir yolculuk bizi bekliyor. O da en az bir yarım saatlik bir yol demek. Ee, ayrıca şunu anlayamadım yani. on dakikadan daha kısa aralığa sahip olmalı dediği. Ee, orasıyla burasını bağlayan herhangi bir rota olabilir mi yani? Şur, şununla şunu bağlayan bir rota yap. En az on dakika mantığı mı acaba diye bir şey geldi aklıma. Benim bilemiyorum ne kadar doğru ama öyle bir şey yapılabilir. Ama şu körüklü muhabbeti beni biraz üzdü yani. beş tane körüklüyü artık bir şekilde ya kazanırım, çalışırım, oynarım ya da e, hileyle parayı basar. Sadece körüklüğe yetecek kadar, fazlası değil sadece. E, onları basar, beş tanesini alırım. Diyelim man alacaksam e, üç yüz binden bir buçuk milyon basarım. Onları alır, bu para da olduğu gibi kalır yani gibi bir şey yaparım. Bakalım.
Bu, bu basit yani. Şu olay birazcık sıkıntıymış. Sonra artık bir sonraki olay ne olur, bir sonraki bizim görevimiz ne olur onu bilemiyorum ama burada görevi sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun. Ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.